Evet, sıra sevgili terazi burçlarında. Evet sevgili teraziler, bu videoyu sizi Ocak ayı, Ocak 2021'de nelerin beklediğini anlatmak için çekiyorum. Umarım güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir. Dışarı çıkamadık, pek bir şey yapamadık bu sene ama umarım ailenizde, sevdiklerinizle güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir. Çünkü yılbaşı dönemi ve Ocak ayının ilk haftası göreceli daha sakin, biraz yıla böyle daha pozitif, biraz daha iyimser düşünerek bakılan birkaç gün. Ama ondan sonra yani 3-4 gün geçtikten sonra olaylar hızlanıyor. Özellikle Ocağın ikinci haftasına itibaren birçok gezegen yer değiştiriyor ayın 7'sinden itibaren ve bu da 2021'in Ocak ayının 2021'in en stresli ayı yapıyor. Yani bu herkes için geçerli, sadece sizin için değil. Bakalım sizin burcunuzu nasıl etkileyecek? Belki size o kadar dokunmayacak mı? Bunları göreceğiz, anlatacağım şimdi. Video başlamadan önce eğer bu videoyu izliyorsanız ama benim takibi almadıysanız kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Kanalımı takibi alırsanız yorumlarınızı aşağı yazın, sorularınızı yazın, cevaplamaya çalışıyorum şu an. Ve beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın videoyu izledikten sonra paylaşın, sosyal medya hesaplarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yani takipçi sayım çok yüksek değil. Hani o konuda destek olsanız sevinirim. Düzenli videolar koymaya çalışıyorum. Ve yani sizlere işte yani bedava sayılabilecek bir şekilde bu videoları ulaştırmaya çalışıyorum. Yani tek istediğim, eğer beğenirseniz, üye olursanız ve paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi gelelim sevgili terazi burçlarını 2021'de neler bekliyor 2021'in ilk ayında. Şimdi Ocak ayında dediğim gibi bu Merkür, Jüpiter ve Satürn, eğer 2021 yılı videolarımı izlediyseniz orada bol bol anlattım bu konuyu. Satürn ve Jüpiter Oğlak Burcu'ndan çıkıp sizin için daha olumlu bir bölge olan Kova Burcu'na geçti. Yılın sonunda, 2020'nin sonunda, 21 Aralık'ta oldu bu. Ve o tarihten itibaren bütün yıl boyunca sizin için 5. ev olan aşk, çocuklar, hobiler, yani kalbinizden böyle severek, gönlünüz istediği için yaptığınız her şey, her duygusal konuları da içeriyor. Bu bölgede yani biz en çok kimi severiz? İşte aşık oluruz, birini severiz veya kendi çocuğumuzu severiz, değil mi? Veya böyle zevk için yaptığımız bir hobimiz vardır, onu severiz, onu yapmayı severiz. Bütün bunlar bu bölgeye giriyor. Yine yatırımlar için de bu bölge sizin için bütün bir yıl boyunca aktif olacak. Ama en çok da Ocak ve Şubat aylarında aktif. Yani demek ki bu sizi diğer bazı burçlara göre biraz daha şanslı kılıyor sevgili teraziler bu sene. Çünkü sizin için bu gezegen yoğunlaşması çok da kötü olmayan, bu saydığım daha çok eğlenceli, güzel konuları içeren, yaratıcılığı içeren bölgeden geçiyor. Ve buraya dediğim gibi bu Jüpiter ve Satürn'ün yanına önce 9 Ocak'ta Merkür geçiyor. Daha sonra 21'inde Güneş geçiyor ve ay sonuna doğru da Venüs geçiyor. Yani bu bölge çok hareketleniyor. Özellikle Venüs geçtikten sonra, Venüs şu an aile ve ev hanenizden geçiyor ama ay sonunda bu bölgeden geçtiğinde 28'inden itibaren aşk hayatınızı çok canlandıracaktır. Bu ayda yine bayağı hareketli görünüyor. Demek ki sizin için o kadar da kötü değil. Şimdi bu gezegen toplanması, bir de Boğa burcunda gezegenler var. Mars Boğa burcuna geçiyor. Yine o da bakıyorum 7 Ocak itibariyle Şubat sonuna kadar orada. Uranüs'le birleşiyor ve bu sizin bu aşk ve eğlence evinizdeki gezegenlerle biraz böyle ters bir açı yapıyor diyelim. Bakalım bu sizi ne anlamda etkileyecek. Önce yeni ayla başlayalım. Çünkü her ayın bir yeni ayı var biliyorsunuz. Bir de dolunayı var. Yeni ay 13 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda 23 derecede gerçekleşiyor. Venüs de burada. Demek ki Ocak ayının çoğunluğunda sizin için mutluluk evden geliyor. Yani ve yine bu 13 Ocak civarında bir başlangıç yapıyorsunuz. Evle ilgili bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu çok da maddi getirisi olan bir şey de olabilir. Bu anlamda yine bir aile büyüğüyle ilgili bir konu da olabilir. Bir gündem var ve bunun ilk başlangıcı bu. Bitişi değil, başlangıcı. Buradan daha sonra Venüs de geçeceği için bunun mutlu bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Esas mutluluk veren gelişmeleri de biraz 2 hafta sonra falan alacaksınız. Yani 13'ünden itibaren ki 2 hafta sizin için ev değiştirmek, ev satmak, ev almak, onun dışında aileyle zaman geçirmek için güzel, aileyle ilgili herhangi bir başlangıç yapmak için güzel. Bu anlamda bu yeni ayın enerjisini değerlendirebilirsiniz. İçsel olarak da böyle daha bu yeni ay döneminde biraz böyle size iç sıkıntısı veren, içten içe sizi mutsuz eden bir şeyden kurtulma da olabilir. Bu mesela çok geçmişi düşünmek olabilir, geçmiş ilişkileri düşünmek olabilir. Bütün bunlara böyle bir son verebileceğiniz bir yeni ay yani. Bu tür bir şeyden kurtulmak için de yine çok güzel. Onun dışında bu yeni ay dediğim gibi 2 hafta boyunca etkili olacak. Bu bir hareketli alan haritanızda. Bu alanı geçen sene çok zorlandınız. Bu aile, ev alanlarında çok zorlandı teraziler. Bu sene artık bu zorlu etkiler ortadan kalkıyor. Bu yeni aile birlikte bunun başlangıcı veriliyor diyebiliriz. Diğer bir işte konu dediğim gibi bu 5. evdeki gezegenler orayı hareketlendiriyor. Yeni insanlarla tanışmak eğer bekarsanız bu ay içinde olabilir.
Yeni insanlarla tanışmak olabilir. Çocuklarınızla ilgili bazı gelişme olabilir. Onlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz bu ay. Onlar sizi biraz meşgul edebilir. Yaratıcı bir projeniz vardır, işte bir hobiniz vardır, bununla uğraşıyorsunuzdur. Bu konular çok zamanınızı alabilir bu ay. Birçok hani hem aklınız orada bu saydığım konulardan herhangi birinde, hem orada birçok Satürn'le Jüpiter'in olması da hem şans getiriyor hem fırsatlar size getirecektir. Yalnız burada bu işte Mars'la Uranüs'ün karesi var. Onlar da bakıyorum sizin kaçıncı evinizden? 8. evinizden etkiliyor. Demek ki yani tamam, hayatın bu güzel yönleriyle ilgileneceksiniz ama bir yandan da maddi konulara biraz dikkat etmek gerekiyor mesela. Ya da bu daha çok eşinizin kazançlarıyla ilgili bir sorun olabilir. Ya da sizin belki sağlıkla ilgili bir operasyon geçirmeniz gerekiyordur. İşte dinlenmeniz gerekiyordur. Ondan dolayı işte bu saydığım konulara çok zaman ayıramayabilirsiniz. Ondan dolayı biraz sıkıntı olabilir. Veya böyle eğlenmek isteyeceksiniz, zaman geçirmek isteyeceksiniz ama bir yandan da hem ruhsal sağlık olabilir bu, hem dediğim gibi bir ameliyat gibi bir durum olan bazı teraziler için de yine hani o sizi biraz yavaşlatabilir açıkçası. İstediğiniz kadar keyifli zaman geçirmenizi biraz engelleyebilir. Ama merak etmeyin, böyle bir şey olursa bile bütün bu sene boyunca şansınız var. Yani bu şimdi böyle bir şeye ilgileniyorsanız bile bunu biraz sabır gösterirsiniz. Zaten bu 2 haftalık bir etki. Bu dediğim gibi bu iki durum arasındaki gelgitler finansla ilgili bir şey de sizi durdurabilir. Hani belki para harcayacaksınız, zevkiniz için harcamak istiyorsunuz. Kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız bir şey hediye almak istiyorsunuz. Çocuklarınızın bir masrafı çıktı. Hani onlara belki onların o masraflarını karşılamak için bir kredi başvurusu yapmak istiyorsunuz. İşte bu finansal bir şey de olabilir. Kısıtlama da sizi biraz sıkabilir açıkçası. Bu etkiler bu 13 Ocak'tan itibaren başlıyor. Gittikçe tansiyon yükseliyor diyebilirim bu iki gezegen arasında. Ve daha sonra ay sonunda yani ayın 28'inde bir dolunayla bu etki artık bu tansiyon bir patlıyor ve dağılıyor diyebiliriz yani. O 2-3 güne dikkat etmek gerek. 26, 27, 28 hani biraz böyle stresli hissedebiliriz. Ne alanda olabilir? Bu sizin arkadaşlık hanenizde bu dolunay gerçekleşiyor. İşte çocuklarınızı aşka meşke, kendi özel hobilerinize odaklıydınız ama bu dolunay dönemi son 4-5 günde biraz ayın son 4-5 gününde biraz arkadaşlarla ilgilenme durumunda kalabilirsiniz. Veya arkadaşlarınızdan gelen bir maddi anlamda sizi zorlayacak bazı gelişmeler olabilir. Bir arkadaşınız belki işte size para verecekti, vermiyor veya işte Belki işte borç verdiniz geri ödemiyor ya da ne bileyim böyle bir paradan kaynaklı bir konu da olabilir bu arkadaşınızla ilgili. Veya arkadaşınızın kendi bir problemi olabilir. Siz ona biraz zaman ayırmak durumunda kalabilirsiniz ay sonunda birkaç günlük dönemde. Yine böyle çok uzun vadeli böyle bazı projelerinizle ilgili bir tamamlanma gerçekleşebilir. Olumlu ya da olumsuz bir cevap alabilirsiniz uzun süredir uğraştığınız bir şeyle ilgili. Hani böyle bir gündemde olabilir. Bu sadece ayın dediğim gibi son 3-4 gününü, 5 gününü diyelim etkiliyor. Aynı zamanda burada biraz stresli bir açı gördüğünüz gibi dolunay ama bir yandan da ayın yine hatta yılın en şanslı günü de yine 28-29'u. Yani yılın en şanslı günü 28-29 Ocak. Şans gezegeni Jüpiter Güneş'le kavuşuyor. Bu her sene yılın en şanslı günü olarak değerlendirilir ve Güneş bizim kendi bir adım atarak kendi çabalarımızı gösterdiği için demek ki bu sizin için aşk ve çocuklar evinde gerçekleşiyor. Demek ki çocuklarla ilgili, aşkla ilgili, herhangi bir hobinizle ilgili, mesela onu paraya çevirmekle ilgili bir adım atacaksanız veya bir yatırım yapacaksınız, bir yatırım aracına paranızı yatıracaksanız bu 28 ve 29'u şanslı günler. Bu günleri kullanabilirsiniz. Şimdi aşkla ilgili ne adım atabilirim diyorsunuz. Belki hani arkadaşlarınıza işte ben biriyle tanışmak istiyorum diyebilirsiniz veya aklınızda biri vardır, o insana açılmak isteyebilirsiniz. Bu şanslı günleri kullanabilirsiniz. Gerçekten şanslı. Bu iki günü kaçırmayın derim. Aşkla ilgili veya çocuklarınızla ilgili herhangi bir adım atmak istiyorsunuz veya çocuk sahibi olmak için bir adım atmak istiyorsunuz. Yine 28-29'u şanslı günler bu saydığım konularla ilgili. Evet, bu yılda bir kere olan bir açı, bunu kaçırmayın. Sizin için de çok güzel bir alanda gerçekleşiyor. Kalbinizin mutlu eden o şey neyse onunla ilgili bir adım atmak için gerçekten 28 ve 29'unu kullanabilirsiniz sevgili teraziler. Yani yılı iyi bitiriyoruz diyebiliriz. Yani 29'u hemen son etki, bu ay gerçekleşen son gezegen etkisi olumlu. Ay boyu biraz stresli ama dediğim gibi sizi çok da kötü etkilemiyor. Çünkü daha çok sizin 5. evinizle ilgili konular. Biraz 13'ü civarındaki yeni ay döneminde belki işte güneşiniz veya yükselen burcunuz 23 derece civarındaysa belki biraz stres yaratabilir sizin için ama ondan sonra ayın kalanının çok da kötü olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu etkilerin hepsi sizi terazi burçlarını olumlu açılar yapan etkiler. Demek ki siz böyle teğet geçen burçlardan biri oluyorsunuz bu ayları. Belki de etrafınızda olan şeyleri sadece izliyorsunuz. Yani onlar bir stres oluyor ama siz daha çok hani bunun izleyici tarafında kalacaksınız. Siz daha çok kendi keyfinize bakacaksınız ama teraziler de bunu hak etti. Geçen sene zaten hani çok yeterince zorlandılar. Bu sene biraz da keyiflerine baksınlar, değil mi?
Evet sevgili teraziler, sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen videomu paylaşın, üye olun, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Sosyal medya hesaplarınızdan lütfen paylaşırsanız arkadaşlarınız da kendi videolarını izleme şansı bulur. Yine videonun sonunda 2021 terazi videosunu da koyacağım buralara bir yere. Onu da izlerseniz, yani izlemediyseniz onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.